Burak sana yeni bir deal kanka Burak. Dinle Kenan Holmes babacım. Kanka ben şimdi koltuk firmasıyım, tamam mı Burak? Kanka dinle Burak. Babak. Ben koltuk firmasıyım. Sana geldim dedim ki kardeşim sana şu pembe koltuğu al ama sana da ayda 5000 dolar cash, hem de şeyden böyle USD TRC'den kanka, TRC 20 yok zarfla <laughs> aynen kapının önüne zarf bırakacağım kanka her ay. Ama koltuğa ben böyle bir yıl boyunca hiç duş almadan oturmuş olacağım kanka. Tamam, fiyat 10.000 dolar oldu Burak. Burak 10.000 dolar kapının altından zarf kanka. Ama koltukta ben bir sene boyunca hiç duş almadan böyle günde 3-4 saat yayın yapmışım. O koltuğu yollayacaklar kanka sana. Onda oturup yayın yapacaksın. Yapar mısın? Bir de para mı verecekler abi? 10K dolar kanka 170 bin lira her ay Burak. Ben mesela Burak sen 5 sene otursan o koltuğa para vermeseler de yalarım kanka. <laughs> Ben para vermeseler de yalarım Burak. <laughs> Bu iğrenç muhabbet ne? Kapatın şunu mu? Ne var oğlum, makara yapıyoruz işte. 10K'yı kime <laughs> yolluyoruz, ben talibim. <laughs> Biz yalarız derken şaka yaptığımızı mı zannediyordun abi? <laughs> Vallahi şaka yapıyorsunuz zannediyordum. Burak seç benim hero'yu Burak. Babak seç benim hero'yu. Burak hadi. Burak 4 3 2 J, yeni tamam Jayce.
Ayşe.
Burak ağzının tadını biliyorsun ha. Irelia ya çok sıkıntı bir matchup. Vallahi ürünü ben baba şey alırım. Phase rush değil mi kanka? Akarı yok kokarı yok ya.
Phase Rush bence de.
Böyle çıtırdan da şöyle yaptım mı? Şuraya bir tane armor, şuraya da ikinci. Valla exhaust alabilirim de. Irelia'yı ikiye bakalım kaç ikinci kafasında kırabileceğiz mi? Duo kim abi? Duo kim? Hemen sana YouTube'dan göstereyim. Başlığı ilk önce bir oku şimdi.
Ne açacaksın?
Duo bu adam.
Push and take objectives because the overall
İzle.
Biliyor mu?
gain from that is higher.
<laughs>
Oh, a good catch onto Bang.
Bak bir tane kill'imiz var.
Emperor's Divide will not
Two, they can take this Baron.
happen.
I don't think. Oh, great! They're
Bak karşının kadroya bak. Duke, Blank, Faker, Bang, Wolf.
hitting the jungler. He can't go in there. Perfect.
Gonna be able to take Stomaged down. He's down to 1,000 hit points. Culling comes out of a tube.
Oh my god,
Baron is dealing a lot of damage to
Bu ileride
Stomaged.
SMG, so it's getting a little risky.
bak bak.
Dans başladı.
Duke is close in front of him.
Stomaged.
But it gets away! It's stolen!
It's stolen!
It's stolen for the third time today!
It's stolen for the third time today. Stomaged is making it.
Oh my god! Ezberlemiş. Oğlum ben o sahneyi atlatabildim mi? Hayır. O sahne de bu işte atlatamadığım sahnelerden biri. Ya baba Kireyi'den iki tane vücut çalımı yedi diyorsun da. Kireyi baron çaldı mı oğlum SKT'den? Ha?
He.
Ha? Ne oldu? SKT'den baron çaldı mı Kireyi? Çalmadı. Peki neden Phase Rush anlatır mısın? Anlatırım tabii ki de babacığım. Irelia şimdi bana E tutturduğu zaman ve Q'lu üstüme atladığı zaman benim yani %90 ölmüş olacağım. Ama Phase Rush bana daha fazla hata yapma payı veriyor. Yani bu birazcık daha zor matchup olduğu için, özellikle de adam Ignite oynadığı için Phase Rush bana her zaman bir şans daha tanıyacak. Hadi bakalım başladık. Bak misal şu. Şimdi arayı açacağım, tamam mı? Böyle bir tane daha koydum. Arada da farm alalım. Şimdi burada bir Q daha yersek. Misal. Şimdi benim daha potum da var. Onun potu da kalmadı chat. Ve benim hala TP'm var. Adam şu an 2 olacak. Tık geriye çıktım. Bekliyorum. Şu an bekleyeceğim. Eğer ki de wave'e E açacağım bu arada. Adam üstüme atlayıp E tutturursa diye. Misal bak bu şu an çok güzel bir laning oldu bizim için. Potumu da bastım. Furkan da birazdan benim side'a gelecek.
Aynen, dayan dayan. İki camp kaldı.
Ben bunu öldürürüm ya Fuko. Misal çıktım yine. Bak birazdan ölecek bu adam. Furkan geliyor musun?
Az kaldı. Golem alıp geleceğim.
Durmuyor herhalde de duruyor da olabilir yani, bilemiyorum. Şu an gergin anlar yaşanıyor top lane'de. Durmuyor. Yürüyebilirim seninle iş. Aa Furkan görüşürüz kanka.
Geliyorum. Aa, ben belki öldürürüm onu.
Adam durmuş kanka ya. Zor vallahi, flash'ı var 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 var.
Flash var mı?
Belki öldürürsün ama ya. Hadi helal. İşte bu Furkan, şöyle TP atır gelirim yanına, sıkıntı yapma.
Buralarda Fiddle var da ölmem ya.
Aynen Fiddle vardı ondan dedim. Geliyorum o fidentike oynayalım ya.
Ben pek oynayamam ama. Sana doğru çekiyorum.
Sen bana doğru çek. Bozacağım şeyini kanka.
<laughs> Oy, güzel e.
Tamam ben çıktım.
Ben öleceğim. Tamam, okey.
İyi.
Bu kadar yeterli.
Güzel oldu. İstesem adamı oraya atamam. Gördün mü? Furkan Stans'tan daha iyi. Sen salak mısın Suspectres?
<laughs> Salam.
<laughs> Da bu. Öyle bir QE da. Adam öyle kule vurmaz işte. Misal ben şu İreli'ye ben olsam o kule bana vururdu, anladın mı? Ben oyundaki bu tarz şeylere çok kuruluyorum ya. Öyle ince ince adama vurmaya devam edelim.
Hafiften yürüyorum topa.
Kaç kaç geliyor. Tamam ben de o.
Öldü öldü. Baba. İşte bu matchup'ta da Irelia'nın olayı da bu chat. Adam atlamazsa kazanamayacak. Atlarsa da eğer jungle gelirse ölüyor işte gördüğünüz gibi.
Aynen.
Aa, büyük minyonu kaçırdım ben. Şurada base atayım da Zed'i kayıp W koymasın bize ya. Beyler Valo'da 300 FPS almak için 1200 1012.600K iş. O ne mesela Hüsamettin Intel mi? Yani ben sana şunu söyleyeyim. Zamanında ben BBL'deyken bizim BBL EE spor takımına bilgisayar toplanmıştı Valorant oynamaları için. Onlarda işlemci Intel vardı. Son model Intel'ler vardı. Ama çok az FPS alıyorlardı 3000 kartlı bilgisayarlara rağmen. Sonrasında misal değiştirip hepsine AMD koydukları zaman bilgisayarlar uçmuştu. Ve o sırada şöyle dönen muhabbetler şuydu. Hani Intel pek iyi değil olarak konuşuluyordu. Hani sen de şeye bakabilirsin. AMD'nin mesela Ryzen 7 en işte Ryzen 5, Ryzen 7 bunlar çok daha kaliteli FPS veriyor Valo'da. Benim aklımda böyle kalmış. Genelde de AMD Ryzen kullanılıyor. Şu an Irelia'nın Ignite'ı da geldi chatim. Şuradan bir yerden benim üstüme atlayıp ulti atarsa canımı sıkabilir. O yüzden birazcık daha defansif pozisyona geçiyorum. Şu an birazcık wave'im de kötü kalacak şimdi. Flash'ım olsa belki biraz deneyebilirim ama flash'ım olmadığı için denemek istemiyorum.
Geliyorum arkana o wave'de girerse.
Tamam kanka.
Belki dive'da bakarız.
Ben öldüm.
Uzağım ama hala.
Ben ölmedim, ölmedim. Güzel. Bu çok süper oldu.
Geliyorum. Ultim yok ama. Öldüremeyebiliriz. Geliyorum. Helal. O siktir.
Ya nasıl oldu abi ya?
Ultim yok.
Gene de öldürürüz diye düşünmüştüm ya.
Ne geldi? Onun E'si geldi.
Flash'ım gitti işte, bu bayağı berbat oldu ya. Bak gördüğünüz gibi misal Phase Rush bana orada kaçmamı sağladı. Ben de Phase Rush olmasaydı ilk etapta adam ultisini bana attığı an Ignite'ı bıraktığı an ölecektim chat. Hani Phase Rush bu işe yarıyor, anladın mı? İyi yine ya, yine fena değil. Adam biraz wave'i kaybetti. Furkan kill'i aldı.
Dive bilmiyorum ya. Olur mu dive?
Bence atılır buna bir dive. Dur dur, bunu keseceğiz.
Deneyim.
Gel gel, öldü.
Geldim.
Nice.
Herald yapalım mı? Yoksa base mi atacağım?
Yok yok, ben base atacağım.
Ben yapılabilir ya.
Çok para var bende.
Sanki base attı bu.
3K var kanka.
Tamam. Ben de bir base alayım. Herald'a hazırlanalım. Bak olay bu chat. Ya adamı atlaması lazım benim üstüme, anladın mı chat? Adam atlayamazsa yenilecek. O yüzden ben size de zamanlı diyordum ya ben İrelia'yı beğenmiyorum. O elo kastığımız dönemler vardı ya. O yüzden ben İrelia'yı çok beğenemiyorum ya. Atlaması lazım.
İrelia oynayacaksın, duo lazım.
Aynen. Ya tapı keseceğim baba.
Top, full top oynaması lazım jungle'ın ki anca öyle.
Aa, adam bok gibi W attı la. Bak bir tane de tutturdum.
Leona burada ama ya.
Ben öldüm. Ya Uğur belanı ya, ölmem diye. Kanka bence sen onu kesersin ha. Şeyi, Fiddle'ı.
Leona burada gözüküyor mu bakalım.
Hadi hadi hadi. Ay.
Asiktir ya.
Qiyana da burada.
Qiyana buraya baksa aslında.
Qiyana bassana oğlum, baksana Qiyana. Oğlum at ultin de var, hadi Amumu da geldi.
Hadi.
Bir nefes alalım. Aa yavşağa bak sen. Evet.
Sonunda ulti attı. Eski. Fiddle buradaydı.
Tecrübe yine yana atmadı.
Helal.
Aman Allah'ım, kim bu adam? Babak. Oğlum bu Jayce kim lan? Çok soğukkanlı bir play by Panky. Şu Jayce'i de nasıl var ya, nörfliye nörfliye öldürdüler karakteri ya. Kuleye vuracağım da Fiddle gözükmediği için chat. Bizimkiler de botta boşuna kill vermek istemiyorum.
Ha, burada Fiddle.
Şu an gözüktü ama yine de bozmayacağım base'imi. <clears throat> Helal. Leona geliyor. Leona da at şeyi yok, ultisi olmayabilir.
Onu da varız ya. Devam devam.
Leona, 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 Leona. Leona. Evet bak.
Ne verme. Heh.
Nice, aferin lan. Yani bu elo mesela bence yani Diamante One klasmanı oynuyor herifler. O Sivir'in o E'yi vermemesi, Irelia'nın o ward'u kestikten sonra bir daha ileriye doğru ilerlememesi.
Aynen.
Biz bu vadiye yeni gelmedik, geri geldik, geriye panzer. Aa, Irelia oraya gidip ölmüş la. Süper süper, bu çok iyi işte. Şu kuleyi de alırsam bayağı rahatlarız chat. Oh tamam, bu kuleyi de alacağım ben. Irelia bir şey kullandı mı Furkan, sen gördün mü?
Yok, görmedim.
Tamam, mid'e doğru yürüyorum kanka.
Ulti atmadı galiba ya.
Yürüyorum oraya. İlk ben geleceğim. Amumu da geldi. Irelia olmayacak.
Tamam, Leona'ya bakıyorum ben. Tamam, Leona öldü.
Tamam. Buraya da var mı?
Buraya bakabiliriz bakabiliriz. Geliyor.
Verdim nükü, flashlayacağım. Ana Phase Rush götümde patladı ya.
Range yok. Ha. Fear'lara karşı kötü oluyor bazen.
Evet. Geriye daha hızlı koştum, değil mi?
<laughs>
QE yapmayı dedim. Mesela Q'yu atıyorum, E'yi de dibimde açmaya çalışıyorum. Böyle atınca adamın dodge'lama ihtimali çok az oluyor. Furkan taptayım.
Bunlar bana bakıyor. Ha, bana girdi bu.
Girdi mi? Geliyorum.
Gel gel.
İdentik de geliyor.
Ultim geliyor.
Yüz kalmamış olması lazım.
Dur bakayım.
Ben yokum ha ona göre. Tek neyse alabilirsin ya.
Buradan koşup bir QE mi atsam ya?
Ne yapıyor la o?
Aklınca heal alıp beni kesecekti de. Yalattım ama onu. <laughs> Fidentik tapa yo bottaymış Fidentik.
Botta botta.
Tamam o zaman 1-2 wave daha alalım. Böyle hızlı hızlı wave'imizi de alalım. Bak baba base'i koyar şekli. Keşke adama diyorum ki İrelia yalattım diyorum. Adam diyor ki keşke İrelia'nın yerinde olsaydım. Bu chat beni koparıyor ya. Koparıyor ya. Bu chat beni koparıyor ya. Ben öldüm. Oo. Koydumun oğlu seni. Uy, Leona geliyor baba vın şekli. Leona sen şunu al ana doğru, aynen öyle. Bu öyle de işte böyle adamların anasını avradına söverek oynaman lazım, anladın mı?
Ölüm makarası o ya.
Aynen adamın anasına avradına bacısına. Ama bu oyun harbiden böyle oynanıyor ya. Başka türlü yani hiç keyif alamıyorum bu LoL'ü. Sizde de var mı? Panky bu skinle en son 1994 yazı elektrik kesintisinden dolayı bir loz almıştır. Başka lozu yoktur. Aynen öyle babak. Vallahi doğru dedin. Furkan ikimiz baron alırız bence ha.
Alırız gel.
Gelsene gel girelim.
Ama orada dur. Şu arada keseyim.
Öyle aynen bir çıkma fake'i. Panky'den bakalım güzel bir oğlum heriflerin ya ananı.
Oh.
Sen buna vursana bakayım.
Tamam. Ben iyi vuruyorum ha.
Hayır.
Nerede sulu alacağım? Gel gel yardım et.
Ben öldüm, ben öldüm.
Çabuk çabuk.
Ben öldüm kanka, nasıl yardım edeyim?
Siktir.
Girdi, aldınız aldınız aldınız. Kiana hadi, Kiana hadi. Kiana hadi. Furkan! SKT'den baron çaldı bu adam. Size verir mi o baronu? Kiana bak girmedin girmedin. Kiana yemin ediyorum girse bir şeyler olurdu.
Girse ama sıkıntı yok.
Ya orada benim mantığım neydi kanka? Zeri'yi hemen duvardan kayarken E ile bozup kanka pıt pıt böyle W böyle çağrı titreyerek böyle pıt pıt iki tane böyle şöyle bir koyacaktım.
Anladım. <laughs>
Hani Jayce W'ye basınca şöyle titriyor ya. Biliyorsunuz mu siz onu? Aha, gir oğlum. Amumu gir oğlum.
Gir lan.
Amumu hadi bir Q daha yok mu oğlum senin çarda? Mide vuralım, gel baba gel baba gel baba gel Kiana gel baba. Ya bu elolarda da ne kadar çok fiddle oynanıyor farkında mısın ya?
Öyle öyle valla.
Ben fiddle'ı banlayacağım ya.
Oy, yardım herifleri. Mid'de grup olsak var ya bizi tutamayacaklar da ki adam.
Olmuyor ki bizimkiler.
Oğlum şuraya gelsenize eşşoğlu eşekler.
Hep alırız ikimiz.
Buradan Fidentik'e ölmek istemiyorum ya. Vallahi geliyor Fidentik.
Ama geliyor.
Böyle Q'suyla şeyini bozdum ama.
Zonya'm var ama. Öldüm ya.
Hala kimse gelmiyor ya Furkan.
Sal sal. Bizimkiler botu alıyor ama. Anam.
Ben de öldüm ya.
Bizimkiler ne yapıyor ya?
Ya of! Ya why no coming mid stupid animals?
<laughs>
Why? Why just move mid Sivir and Amumu? Adamlar gelmiyor. Ne var ki botta? Bak gittin öldün yani bir de botta. Ne oldu yani, anladın mı? Of. Ya kazanacağız da gelmiyor ki adam.
Dikkat et.
Bro, they have no wave clear. Shut, just move animal. We are just siege you little little animal. I know you are animal but
Hayda. Lan ulti at hadi ya. Abi çok kötü bu herif. Rezalet.
Q'ye atsam da öldüremem ki ya. Nice Sivir. Helal oğlum. <clears throat> Birazcık şu Sivir'i bir çıldırtalım ya.
Öldürdüm bunu.
Bizim burada fight bakmamız lazım. Kanka burası çok büyük sıkıntı ya.
Aynen bak ulti atacak. Kaç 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 ulti atacak geliyor.
Kaç. Siz kaçabileceğiniz mi?
Ben dalacağım buraya da. Hadi lan.
Sivir ultiyi bir saat sonra bastı.
Aa ölmedim ben.
Ay çok tehlikeli bir Q'ye attım.
Kakka.
Kakka var ya, bir canı kaldı yavşağın.
Bitiremi ne iş yapalım ya? Gelin gelin ne iş yapalım. Bitiremeyiz. Bitirebilir miyiz yoksa?
Neş yapalım Neş.
Biz alırız ya. Sen istiyorsan bir de da ölme orada. İleri geliyor.
Ben öldüm ya. O fight QA'ler çok tehlikeliydi ya.
Ay zordu.
Ölmez. Sen öldün kanks. <laughs>
Ultisi var aslında.
Sen öldün kanks. O belli oldu, kesemeyecektik ama onu.
<laughs>
<laughs> Baitledim adamı. <laughs> Ama çok belli oldu o adamın ölmeyeceği kankam.
Delirdi adam. Ölmezdi ya.
Bir vurduk baktık ölecek gibi değil, ben kaçtım. Biri bana şu hareketi yapsaydı var ya adamın anası yardım ha. <laughs> Sivir oyundan çıktı.
Öldü.
Helal oğlum.
Aha bana giriyorlar.
Furkan yani geliyorum ama biraz uzun sürecek. Zhonya'm var mı?
Dayanırım biraz belki de. Ama bunun ultisi var ya.
Yok kanka.
Ah ya. Okey sal sal. Neyse 2-2.
Bir Drake'e bir QE şekliyle çalayım mı sana? İzle.
Çal çal aynen. O sende o sende.
İzle, ben aldım bu Drake'i. Hadi be!
Ah be.
87 can ya. Vallahi dead. İyiyim. Enti lan babak. Duo Stomaş. Kaç oğlum Kiana kaç. Kiana kaç.
Çok mal bu herif ya. Aha. Oo.
Öldü. Ya bir kere 5'e 5 olamadık. Yollarım ben sizi stomajla. Stomaj maj maj maj. Aha Furkan Furkan.
Gel.
Çok temiz pozisyon Furkan.
Buraya oynarım ama.
Kanka Fidentik. Furkan Fidentik'e geliyorum Furkan.
Fidentik fidentik tamam. Go. Let's go amına.
Slow slow.
Oo çok iyi. Yakalayabilecek miyiz?
Oyna Ferrari ile koşuyor oğlum.
Abi bu adam kovala bakayım biraz da.
Yok yok.
Yok olmadı.
Çıkartayım seni.
Yok gerek yok ya hep söyle.
Daha 10 saniye en yakın kaysa ya alırız imbilitör mimbilitör.
Aldık aldık. 30 alırız ha.
Hadi.
Bunu alıp uzayalım. Aha ah lan.
Aa, adamların base attı aslında. Çok iyi çok iyi lan Amumu.
Aha aha çok iyi.
Bunu öldürmemiz lazım.
Evet evet ölür ya. Aha Ammu çok iyi. Bunu da öldü.
Ha, güzel.
Helal.
Ha lelo lelo lelo.
Leo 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 Leo. Ammu yalnız.
Buradan bir QE verdim ona.
Zeri fena vuruyor.
Çok iyi.
Bitirelim ya bitirelim.
Geri koşuyor ha sanki sağdan soldan. Zayna.
Cambaz ya.
Ya. Aha Furkan verdim slow'u ona.
Ben Zhonya bastım. Bitiririz ya.
Öldü öldü. Gel. Gel gel.
Ya.
Diye düşünüyorum Valorant'a.